Adam yokluktan var oldu. Bu ışınlanan topik sürekli ışıklan ışınlanıyordu abi bu adam. Speed de var bunda. Abi adam görünmeden beni düşürdü yumrukla. Arkadaşlar adam ölümsüz. Bakın hiçbir şekilde ölümsüzlük hilesi var. Adam görünmeden yumrukla düşürdü beni. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim, bu nasıl el? Görünmeyen rakiplere karşı savaşıyoruz.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Dostlar videoyu çok kısa böldüm. Bildiğiniz gibi ben genelde sponsorluk almam. Zaten videolarımın hiçbirinde herhangi bir uygulamadan bahsettiğimi görmezsiniz. Fakat bu uygulamanın gerçekten güzel olduğuna inanıyorum. Güzel olduğuna ve işinize yarayabileceğini düşündüğüm için kabul ettim. Google Play Store veya App Store arkadaşlar. Şu anda bir Android telefondayım. Telefonlarımız için güzel ekran duvar kağıtları içeren bu uygulamayı App Store'dan veya Google Play Store'dan indirebiliyoruz. Android telefon ekranındayım. Google Play Store'a Nox'taki Wallpaper yazdığımda arkadaşlar tamamen ücretsiz bu uygulama. Ben indirdim, hemen açıyorum dostlar. Şöyle size göstermek istediğim çok güzel noktaları var. Arkadaşlar bunu göstermezsem çatlarım. Adamlar gerçekten duvar kağıdı olayında çığır açmışlar arkadaşlar. Siz de bana şu anda katılacaksınız. Bakın mesela. Mükemmel. Bunlar genelde kızlar için gibi ama erkekler için de birçok şey var. Hepsine bakmayacağız tabi. Şöyle hemen oyunlar bölümüne giriyorum arkadaşlar ve buraya pubg Mobile yazıyorum mesela. Burada arkadaşlar bakın. İnanılmaz güzel H D, bakın şu kaliteye bakın mesela, görselin kalitesini görebiliyorsunuz. Bunların hepsini arkadaşlar duvar kağıdı olarak ayarlayabiliyoruz. Ayrıca şöyle de bir özellik var. Mesela ben bunu ayarlamak dediğimde çalma listesine ekle diyorum. Çalma listesi diye bir durum var arkadaşlar. Hemen dostlar buradan şu ayara basarak mesela diyorum ki üç saatte bir kendini değiştir. Her saatte bir kendini değiştir. Yarım saatte bir değiştir. Koymuş olduğunuz listedeki ekran ka- kağıtlarını nizami ve sıralı bir şekilde değiştirip yeniliyor. Uygulamanın gerçekten güzel olduğuna inanmasam ve kullanmayacağınızı bilsem arkadaşlar almazdım hiç bu sponsorluğu. Ama birçoğunuzun bunu çok seveceğini düşünüyorum. Aşağıdaki linklerden dostlar hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Hatta uygulama şunu da yapıyor. TikTok vesaire gibi uygulamalarda örnek veriyorum. Misal şu anda TikTok uygulamasındayım arkadaşlar. Herhangi bir şekilde daha güzel şeyler çıksın diye çizgi film yazdım buraya. Herhangi bir videoyu arkadaşlar bastığımızda, paylaş yazısına bastığımızda buradan Nox Wallpaper dediğimizde arkadaşlar bakın bir bekleme süresi alıyor. Herhangi bir videoyu bile arkadaşlar Instagram veya TikTok'taki duvar kağıdı olarak ayarlayabiliyor. Ben mesela şu anda bunu ayarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Bence oldukça güzel arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdaki açıklama linklerinden indirebilirsiniz. En son bir buçuk yıl önce falan bir sponsorluk kabul etmiştim. Şimdi biz hızlı bir şekilde videoya devam edelim. Evet dostlar, selamlar hepinize kocaman. Günlerden bir gün yine Georgopol'a doğru inişimizi gerçekleştirdik. Bak direkt de A K verdi. Ne tatlısın oyun ya. Gördüm onları, geliyorum. dört x de verdi. Aha zıbıldak çekirge gibi zıplıyorlar yine. Geliyorum oraya bir dakika.
Yani ayakta sıktığım için dostlar eğilsem göremeyeceğim. Biraz fazla depreşti silah. Boss zaten. Sağ tarafta bir bot var ama onu vurmadan önce burada gerçek adamlar var. Bir dakika. Sa sa sağın çıkacak. Çıktı. Tamam, gitti abi o. Takımlara karşı iki kişi. Bak bir tanesi arabaya kaçmaya çalışıyor. Bak, bunun gerçek olduğunu düşünüyorum. Bunların devamı olduğunu düşünüyorum. Bunun da bot olduğunu düşünüyorum. Bu inatsız bir Android olduğunu düşünüyorum. Güzel, temiz. Temiz oyunları severiz dostlar. Bu arada Georgopol boş mu, bana mı öyle geliyor? Dostlar var ya, Georgopol bitmiş yemin ediyorum ya. Ayıp denilen bir şey var. Yalnızca bir squad gördüm burada ya. Seri bir şekilde Rozhok Pochinki School yapacağız arkadaşlar. Yaşayan sayısı iyi. Herhangi bir problem yok. Büyük ihtimalle rakiplerimizle ilerleyen dakikalarda karşılaşacağız abi. M dörde geçelim. Garanti olsun abi. Zaten kaç eldir ölüyoruz mölüyoruz saçma sapan. Dostlar aslında tek deniyordum ama üzerimde bir botluk var ki sormayın yani. Hep öldüm bugün, o yüzden Samet abimizi çağırdım. Acil durum uyarısı dedim. Samet abimiz geldi sağ olsun, beraber devam ki. Yine bir adet botçuğumuz var. Ulan ne botmuş ya. Karakterime de inme indi, görüyor musunuz? Aha. Bir Rozhok Tepe'de bir T olan yerde ümit vardır diyerek arkadaşlar.
Yılan yeri.
Rozhok Tepe'mize geldik. Sukul tarafında bir fight sesi var. Ha. Adam biraz ışınlanıyor gibi mi geldi bana? Ne oluyor lan orada? O adam yokluktan var oldu. Bunlar pinkli mi yoksa?
Rozhok da dolu, dikkat et.
Hile gibiler Samet abi. Orada da birisi geçiyor. Bir dakika. Böyle ince headshot. Okey. O ne? Tamam, iki düştü abi. Toplamda üç düştü Türkler. Türkler ve Arapların fight'ı var burada. Arabiklerle Türk kardeşlerimizin fight'ına ortak olduk da bana ışınlananlar var gibi geldi ya. İçeride birisini gördüm mavili. Bak o mavili ışınlanıyordu en son. Anlamsız sesler alıyorum.
O ses ne?
Bilmiyorum ki işte, anlamadım. Bir de bomba atıyorum. Abi içerisi dolu gibi ama hiç adam görünmüyor. Ses var, görüntü yok abi.
Abi bana birisi vuruyor.
Aynen. Ne oluyor lan? Ne oluyor burada böyle? Büyülü perili eve mi geldik? Ne oluyor? Perili ev mi burası ya?
Lan nerede bu?
Bir tepede var. Toki'de var. Ananı. Lan bu ne? What?
O ne?
Abi duvar bana yumruk atıyor. <laughs>
Bu ne abi?
Abi duvar. Duvarın kolları var abi. <laughs> Bu ne? Lan bu nasıl hile?
Abi demek
Bu ışınlanan topik sürekli ışıklan ışınlanıyordu abi bu adam. Speed de var bunda. Bu adam sürekli ışınlanıyordu.
bu ne abi?
Ulan yumruk atan duvar mı olur? Bu nasıl bir şey?
Sen ne yapıyorsun abi? Aha kafa çıktı burada.
<laughs> Yemin ederim de. O beni düşür. Oo, Arabik bu. Abi adam görünmeden beni düşürdü yumrukla. Adam görünmeden yumrukla düşürdü beni. Abi bak şurada bak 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 bir şeyler çıkıyor oradan göre. Ananı avra.
O ne?
Smoke attı.
Aa smoke attı. Lan duvar smoke attı.
<laughs> Duvar smoke attı diyor Samet abi. Lan. Oğlum sen ne yapıyorsun topik hileci? Ağzına yüzüne çakacağım ben seni. Şurada hiçbir yerde. Arkadaşlar adam ölümsüz. Bakın. Hiçbir şekilde ölümsüzlük hilesi var. Adamın hem ölüm onun avradını.
Bu ne? Aha.
Aklım çıktı. Bir dakika. Ulan Arabik. Ulan Arabik. Adamın hilesi hem ölü... Aha tepe sıkıyor. Bir dakika.
Oo.
Düştüm. Hem görünmezlik hem ışınlanma. Hepsi var. Duvarların içine girebiliyor.
Fight oldu. Herkes burada ha, ben sana diyeyim.
Aynen bütün bütün oyuncular bu bölgede abi.
Toki dolu. Arkadaş
Biz de diyoruz niye George buldu adam yok. Abi şuna rush atıyoruz dostlar. Çünkü adam hiçbir şekilde göstermiyor. Sıkıp yani sıkıp kaçıyor böyle. Lan daha neler göreceğim bu oyunda yemin ederim ya. Daha çok ne görebilirim? En fazla ne görebilirim? Çok merak ediyorum. Neredesin sen? Bir dakika. Tamam. M ikisi var bir de. İsmail M ikinin var bir de. Vay arkadaş ya. Lan inanılmaz anasını satayım ya. Vallahi şaka gibi ya. Yani birisi gelip bana bunu anlatsa hadi lan oradan diyeceğim şeyler yaşıyorum şu anda.
sağından ses geliyordu sanki tepeden.
Aynen.
Araç mı var orada?
Üst Toki'de bayağı fight.
Araç var, araç var, araç var.
Aha. Gördüm. Bir dakika. Nerede? Binada var. Binaya giren o mu acaba? Binaya giren o olabilir abi.
Araçladım.
Geliyorum.
Alt ortaya düştü. Nak.
Harikasın abi. Abi her yerde bir silah sesi, her yerde bir ayak sesi var.
Bir ses daha var.
Ben anlamıyorum ki.
Arkadan tırsıyorum ya.
O, abi birisi bana sıkıyor. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim, bu nasıl el? Görünmeyen rakiplere karşı savaşıyoruz. Bir değil iki değil, bu ne lan? İleride de sıkan var. Lan bir dur. Canım bir. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim, neler oluyor ya? Yılanlıyorlar burada topikler.
Orada birileri var abi.
Yılanlıyorlar burada.
Birine
Abi ben buraya oynuyorum. Bunlar tam bir yılan abi. Lan ya yılan lan yılanlarla savaşırız ya görünmeyen rakiplerle savaşırız. Bu nasıl bir el oldu böyle?
bu
Kafayı yiyeceğim yemin ederim ya. Çıldırıyorum. O ne? Allah sizin cızırtınızı vermesin. Siz nasıl, lan nereye düştük biz ya? Allah'ını seven üzerime normal oyuncuların olduğu bir oyun atsın dostlar, <laughs> Allah aşkına bu nedir? Bu ne? Bu binada da görünmeyen birisi var. Bak ateş ediyor bana. Allah'ım neler yaşıyoruz ya Rabbim ya. Kafayı yemek üzereyim. Abi ben çıldırırım bunu bulamazsın.
araç.
Araba aynen. Bir dakika. Harikasın abi. Abi kafayı yiyeceğim.
Dostlar güler misin ağlar mısın lan, bu nedir ya? Abi kafayı yedim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ne ne yapıyorum abi, çıldırdım. Akıl mı bıraktılar? Alana öleceğiz o değil.
Araca koş, araca koş, araca koş, araca koş.
Abi yakıtımız bitti. Allah cezanı vermesin ya. Bu görünmez rakipler yüzüne alana öleceğiz. Bak ileride birisi de buggy'ye koşuyor, görüyor musun?
Kapandan.
Onu ateş etseydim kit basacak sürem kalmazdı. Adam gözümün önünde buggy'yi aldı gidiyor. Bekle. Lan nereye oğlum, sen de mi kayboluyorsun ya?
Bir yolda vurursun. Gel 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 gel.
Erencil'ı cinler periler bastı. Dostlar Allah aşkına size bir şey demek istiyorum. Alana ölebiliriz ama hala arkadan bize sıkıyor birileri. Lütfen ilk defa görenler beğensin. Allah'ım ölmeyeyim lütfen. Ölüyorum. İlk defa görenler beğensin bak. Bu nedir böyle?
Öldük alana öldük biz.
Allah'ım kafayı yedim ya Rabbim. Yemin ederim kafayı yedim ya. Bu neydi dostlar? Allah aşkına bu neydi ya? Bu nasıl bir oyundu ya? Abi moral bozmamak elde değil ama yine de hiç moral bozmadan yepyeni bir yere geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Demek ki lanet olası olaylardan sonra Sanhok'u özlediğimizi fark ettim. Erangel'da bugün peri var, girmiyorum. Kalabalık abi bu arada. Onunu avradını, ne oluyor lan? Kaç kişi birden düştü? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bütün oyun burada. Gel öyle. Tamam, hiç değilse perili değilsiniz. Öcü olmayın yeter. Bir dakika. Ananı avradını, gökten adam yağıyor ya Rabbim. Allah'ım ne oluyor? Her Samet abi. Düştüm.
Enemies ahead.
Harikasın abi.
Mermi mermi beş elli altı ver.
Alana, olanı atıyorum. Bu kadar var. Abi çok takım var, çok takım var. Özlemişim bootcamp'in bu heyecanını. Dostlar bu arada bootcamp gelsin mi? Sanhok videoları gelsin mi? Gelsin diyenler tam şu anda like atıp yoruma da yazsınlar dostlar size zahmet. Şöyle bir yirmi bin like gelirse çok tatlı olur gerçekten. Geliyorum abi. Atanlara teşekkür ediyoruz. Atmayanların da canları sağ olsun diyoruz. Bunu da bitireyim. Hala etrafımızda bayağı bir adam var. Ama ben çok özlemişim bootcamp'i, yemin ederim dostlar size. Sıcak fight. Sağ tarafta bayağı ayak sesi var. Ahmet abi yargıya devam ediyor. O ne? Lan Mevlüt mü var orada? Bir dakika. Bak bir.
Al ver.
Tamam. Oyun bana sadece K N T tüfeği ver, tamam mı? Şu Uzi'yi almam lazım. Çok iyi abi. Uzi candır, gerisi heyecandır. Samet abi aşağıda inanılmaz bir fight.
Oo, ben burada bir şey yap.
Abi ne yapıyor? Samet abi emülatörlere karşı mobilden şu anda dostlar par paramparça ediyor abi. Aşağıda sanırım dört kişi vurdu.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Bir dakika. Tamam. Bottu galiba abi. Abi bu ne?
Burayı görüyor musun?
Abi bu ne? Abi bol bol kit var. Bol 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 kit var burada. Gel abi. Samet abi neresi vardı biliyor musun bak. Üçlü bina vardı ya Samet abi. Orada orada vardı en son. Bir takım. İkisini baydım ben. Aha. Bot musun?
Bir ayak sesi daha var Samet abi. Önünde senin. Harikasın abi. Oo, bunlar takımmış. Ama bot gibilerdi. Geliyorum. Helal.
Burada.
Versin. Arka tarafta bayağı fight var abi. Bahsettiğim adamlar fightlıyor.
Aynen abi.
Oynayalım oraya. Tepe mi? Aynen aynen. Tep Tepeyle fightlıyorlar abi. Ha gördüm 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 bir dakika. Baba yatmış bir de bak.
Yürü yürü.
üç, dört ve beş, altı.
Şöyle.
Lan kaç tane vurdum? Düş artık ne olur. Selinay öl artık lütfen.
Oynadı önünde.
Kaç taneydi ya? Geliyorum abi. Uzi'yi çekelim abi. Gördüm.
Bak var aşağıda.
Gitti bir. Geldim. Tamam abi, temiz burası. Tamam, o da gitti. Süpermen mi?
Bir daha, bir daha var.
Yo yo, temiz abi burası şu anda. Alan güvenliğini kontrol ediyorum. Aha, bir tane beleşkil var. Tamam. Arabik teyyara.
Harika.
Arabiko tayyaro.
Sağdan direkt.
Arkada bir bot fight'ı var sanırım Samet abi. Solum. Tamam, bu da bot. Temiz abi, temiz temiz tertemiz. Arkada bir bot fight'ı daha var ama bot taklidi de olabilir. Tepeden high ground'ı aldım. Evet. Ya, ya sanırım orijinal bir bot. Tamam, tertemiz abi. Oo, dibimize drop attı.
Paradise geldi. Aşağının silahlar.
Dibi...
Harika.
Hemen alıyorum abi. Tepe mepe bana bakmıyorsa inşallah. Peynan ekipleri buraya oynayabilir çünkü. Nokta K N T'ye pek ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum dostlar. O sebepten iki tane A R oynuyorum. Haberiniz olsun. Oha, fişek bulmuş bunlar. Vay topikler vay. Niye adamın nickinin niye Süpermen olduğunu şimdi anladım dostlar. Bakın demek ki böyle insanlara hediye vermek için. Bakalım fişeğimizde ne varmış.
Var mı?
Samet abi M K var abi, seversin sen. Seversin M K'yı. M K challenge diyenleri de biliyorum arkadaşlar, gelecek merak etmeyin.
Yürü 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 direkt abi direkt.
Oo, arkada bayağı bir fight çıktı dostlar. Seri bir şekilde çıkıyoruz.
Soldan hop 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 hop.
Oh. Gördüm. Bayağı paramparça ettim abi de silahım çok tepti ya. Ama canı bir kaldı bak tam şurada.
Enemies ahead!
Aynen abi sana atladı.
Gördüm.
Önüne doğru geliyor. Önüne doğru geliyor. Tamam ben ona şöyle bir sürpriz yapacağım abi. Geliyorum.
Bomba attım şöyle bir.
Tamam. Bombam bana geldi Samet abi. Bomba ağzıma etti. E o iyi, adamın canı bir.
Gel. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Bir headshot üç body falan yedi. Kaldır abi.
Safe oynayacağım abi. Molotof attı. Yürü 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 yürü.
Allah yanıyoruz.
Bize zarar yok.
Aynen.
Üstümüzde.
Bir dakika. Ay Allah senin ne yapmasın ya. Beni mi buluyor sürekli be? Samet abi yanıyorsun yemin ederim. Araba geliyor. Odacıya geçelim abi. Direkt odacıya geç. Odacıya geç. Allah'ım yatalak oldum ya Rabbim. Ayakta mı oynasam acaba bu oyunu? Ver ver ses ver abi. Ses ver ses ver dönsünler. Harikasın. Dönmeye niyetleri yok gibi abi ama yine de sen bilirsin. O adamlar gitti abi bu arada. Arkam geldi, sağ arka. Bir dakika.
Lan adam varla yok arasında bir yerlerdeydi ya. Vallahi dostlar buranın bir hikayesi var bakın. Drop var, araba var. Sanhok'un bu safe zone'una göre de kalan kişi sayısı iyi. Lan nerede bu adamlar? Hiçbir yerde yoklar. Ufacık safe zone kaldı, hala aynı kişi sayısı. Vallahi Groza'mı aldım, tam bir yılan düşmanıyım şu anda.
Değil mi?
Hiç boşuna yatmasınlar Samet abi. Aşağıda fight var.
Evet. Beklenilen hareketler.
Aranan kan bulundu diyorsun.
Yürü abi yürü yürü yürü.
Kana susadım kana. Kana susadım, geliyorum. Geliyorum. Oha. Bana sıktı lan.
Yu.
Abi inanılmaz, bana mermi geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Tam önümdeler. Gördüm. Aa karşı var. Karşı bakıyor, bir dakika. Çok güzel. Bir tane daha bakıyor.
Nak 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 nak.
Bir canı var. Bir daha pikler diye devam ettim. Sağ geliyor. Geldi. Hay senin kapı gibi. Çok ayak sesi var abi. Harikasın. Harikasın abi. Seri çıkalım Samet abi.
Abi abi oyun.
Seri çıkalım çünkü yeni fight'tan çıktılar.
Burada burada burada.
Lan bu ne? Abi. Bu ne? Sona kalan dona kalır mı oldu? Ne oldu? Basit oyuncular kalmış ya.
Silah var abi orada.
Groza'yı çekelim. Geliyorum. Gördüm. Tamam. A arkam geldi Samet abi, duymadın. Beni bitirecek, beni bitirecek. Beni... <laughs> Lan ne oldu burada ya? Bak. Dostlar pardon ama bugün normal bir oyun yok mu? Normal insanların olmadığı bu normal olmayan oyunlarda hiç normal olmayan bir son yaparak böyle dansla kapatacaktık da öpücüksüz olmaz. Bu öpücük siz güzel dostlarımıza gelsin dostlar. Bu arada dostlar on altı kilim var ama yirmi bir.
İyi çalmışım.
<laughs> Yok abi estağfurullah, onlar çalmış. yirmi bir killik bir damage'im var. Burada olduğunuz için kocaman teşekkürler dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.